Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün annem bize matematik çalıştıracak. Kuzenimle cevabını söyleyeceğiz.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben de buradayım.
Evet çocuklar, söylüyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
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 beş artı dört. Önce karelerin altına yazar mısınız?
Şuraya mı?
Evet.
Al. Anne versene. Yazdım. Ben beş, şimdi beş tane koyacağım.
Evet.
Anne ben kalemim var. Evet, koydum ben. Altına da yazdım.
Tamam, artı dört diyeceksin Efe'cim.
Anne ne mi? Anne ne? Ben yaptım ama altına yazdım şunu.
Evet, diğer kutucuğa da dört yazar mısın?
Anne nereye çizeceğim? Şuraya, altına.
Evet.
Anne dokuz tane dokuz tane olmuş mu?
Evet, aferin sana. Evet, sıra ikide Barış'cığım. on eksi beş. Yazar mısın? Evet, onu yaptın. Diğer kutucuğa beş yazacaksın. Şimdi işlemleri yap bakalım. Efe'cim sen de yazabilirsin istersen.
Ben arkasına yazacağım. Çünkü benim ben şaşırdım.
Kırmızı balık.
Kırmızı kırmızı.
Anne yalnız fasulye yetmeyecek.
Kırmızı kırmızı.
Tamam, sonuç nedir Barış'cığım?
Beş.
Evet. Onu da koy.
Ya çok saçma bir iş yapıyor. Şimdi gideyim çağırsın.
Harikasın. Evet Barış'cığım, sıra üçüncü kutucukta. dokuz artı üç.
dokuz on iki yazacağım ben.
Evet Efe'cim, sen de yaz.
Ben makarna işte yapmayacağım. Ben de yapayım makarna.
Cevap nedir Barış'cığım?
On iki.
Evet, harikasın.
Eğlenceli bir video mu sence?
Evet.
Efe'cim sen eğleniyor musun?
Evet.
Harikasınız. Evet, sonuncu kutucuktayız. sekiz eksi üç. sekiz eksi üç.
İki mi?
beş. Evet, şimdi makarnaları koyar mıyız?